O zaman başka bir soru daha soruyorum şimdi size.
Evet.
Hazır mısın?
Gelsin.
Şimdi bunu bir örnek üzerinden soracağım. Sonra bunu genel tartışırız. Özellikle bu hanımların yaşadığı büyük bir problem olduğunu düşünüyorum. Sosyal medyada fotoğraf paylaşmak.
Paylaşmamak.
Aynen. Yani bir erkeğin profiline girdiğinde onun sevgilisi olduğunun belli olmamasıyla ilgili haberiniz yoksa söyleyeyim, hanımların büyük bir problemi var bu konuyla ilgili. Tamam mı? Ve şunu çok duydum. Bak o kadar çok duydum ki. Erkek arkadaşına söylüyor. Mesela fotoğraf çekildik, hadi bunu paylaş. Şöyle bir tepki oluyor. Abi ben çok bir şey paylaşmam sosyal medyada ya.
Ayrıl.
Ben böyleyim.
Oo.
Ben zaten sosyal medyada hiçbir şey paylaşmıyorum diyor. Sonra 2 gün sonra bakıyorsun Fatih Terim editi girmiş. Böyle Beşiktaş'ın postunu atıp işte şuna çok üzüldük.
Ya hikaye bile atmıyorum mesela.
Yok işte ayda yılda bir tuttuğu takım şampiyon olunca hikaye atıyor.
Ya işte onları. Şimdi sosyal medyası bomboş olan adamı buraya örneklendirmeyeceğim tabii ki de. O zaten tamam hiçbir şey paylaşmıyordur. Ama o dediğin bunun içinde değil. Ayrıca yani kendi orada bir fotoğrafın bile varsa eğer, bak bir tane. Bir tane kız arkadaşın olmalı. Sürekli paylaşmak istemiyor olabilirsin. Çok sevmiyor olabilirsin. Ki özellikle şöyle durumlar oluyor. Ya yine şimdi sert gireceğiz de.
Gelecek.
Belki kız arkadaşının kendi Instagram'ında paylaşabildiği ya da paylaştığı şeyleri sen kendi Instagram'ında paylaşmayabilirsin. Bunu istemeyebilirsin.
Nasıl yani, üstü kapalı söylememişim de anlamadım.
Görünüş açısı. Hayır, üstü kapalı değil. Yani anladım demeye çalıştığın şeyi.
Bayağı da üstü kapalı söylemişsin bu arada.
Ben anlamadım ya, beynim yetmedi.
Kanka şöyle düşün. Siz fotoğraf çekiniyorsunuz.
Hı hı.
Kız arkadaşının hafif bir yere açık olabilir. O gün açık giymiş olabilir. Ama sen bunu kendi Instagram'ında paylaşmak istemiyor olabilirsin.
Hı hı. Aa, okey, evet.
Ya demeye çalıştığım şey o aslında.
Tamam, anladım. Hı hı.
Onun paylaşmasına bir şey demiyorsundur.
Aha, kesinlikle.
Giymesine demiyorsundur ama kendi hani ailene ekli, şu ekli, bu ekli istemiyor olabilirsin.
Tamam.
Buna bir lafım yok. Daha önce yaşamadım, yapmadım bu arada. Bu arada değil bence.
Kötü bu arada.
Bence değil.
Ya bir dakika, ama onun dışına atıyor fotoğraf. Bir tane hikayeyle birlikte olduğumuzu mesela atıyor sonrasında. Sürekli atıyor sizi.
Tam sürekli atıyorsa ve atıyorum bir gün ben etek giydim ya da bir şey giydim ve biz zaten şimdi sürekli atıyor ve ben atacağını bekliyorum.
Hepsini atmıyor sadece.
Hı hı.
Ve ben yine bir fotoğraf atıyorum ve o atılmıyor. Neden? Soru işareti.
Bir dakika, sürekli atması mı gerekiyor?
Hayır. Zaten böyle bir rutinimiz var bizim.
O niye atılmıyor diyor.
Ha tabii ya.
Hani spesifik olarak bir fotoğrafı giyinişten dolayı.
Full bir rutin varsa ya, ya ben fotoğraf seçerim ya. Sadece giyinişle de ya, nasıl diyeyim?
Hayır öyle de değil.
Ya işte o oraya odaklandım ben de yani şey.
Ha tamam.
Her fotoğraf seçeceğim yani mevzu o değil.
Bence insan sevgisini sosyal medyada paylaşmalı. Şöyle, ben mesela özel hayatımı asla paylaşmak istemem ama insanlar benim hesabıma girdiğinde sevgilim olduğunu görsün
Bence de.
Aynen.
isterim.
%100.
Aynen.
Ki zaten benim takipçilerim şu an hani sadece tanıdığım insanlar, gerçekten bilip gördüm ve düzenli olarak da fotoğraf atarım yani ki bilinsin bak güncel hala <laughs> sevgilim o mesela.
Hı hı.
Ben kız arkadaşlarımla bunu beklerim.
Aynen öyle.
Yani şöyle bir story olur orada zaten ya.
Bilinsin. Ha kesin bilinsin yani.
Bir. Evet.
Bunda bir sakınca da yok yani. Ama işte her story at yok. Bu da biraz güvensizlik yaratır yani.
Buna da çok karşıyım bu arada. Böyle bio'ya baş harf kilit.
O korkunç bir şey. Onu geç, onu geç.
Sevgili olma tarihi, işte nişanlandık yüzük emojisi bilmem ne falan.
O çok sert yani. Ya Başar çok çirkinmiş.
Ya bir erkek ama yani sevgilisinin hiç paylaşmıyorsa, ısrarına rağmen fotoğraf atmıyorsa o diğer takipçileri rahatsız etmek istemiyordur bence.
Ha işte buradan şuna geleceğim. Yani karşınızdaki kişinin bir şeyinden memnun değilsiniz ve size şöyle bir açıklamayla çıkıyor. Ben böyleyim. Ben zaten böyleydim. Bu abi çok kötü bir his.
Ben bunu hiçbir yerde kabul etmiyorum bu arada.
Ben böyleyim sevdiğim tek şey Athena'nın şarkısı abi. Onun dışında yokum yani.
<laughs> Arkadan bir girsin müzik.
Bak ben bu konuyu daha da arttırayım.
Gerçekten yokum yani.
Ben ilişkin hiçbir yerinde, hiçbir durumda, iş kariyer bazı dışında sen beni tanıdığında ben böyleydim. İşte ben bunu değiştirmem vesaire. Ben böyleyim, beni kabulleneceksen böyle kabul et laflarının hiçbir yerde hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Sıfır.
Biraz düşünüp bir şey söyleyeceğim.
Sıfır.
Ben de parantez kıyafet hariç.
Kıyafette mi asla bunu şey yapmaz.
Kıyafette buna okey değilim. Neden? Bir kişi kendi bir tarzı var, kendi bir giyinişi var. Çok açık, çok kapalı, çok renkli, çok siyah.
Hı hı.
Fark etmez. Sen biriyle tanışıyorsun ve sevgili olmadan önce belli ki belirli bir vakit geçiriyorsun ve onun fotoğraflarını ve gerçekte görüyorsun, ediyorsun ve nasıl giyindiğini
Hı hı.
Hı hı.
biliyorsun.
Hı hı.
Sevgili olduktan sonra sen o kızı öyle beğenmişsin, öyle sevmişsin.
Hı hı.
Şunu yapma, bunu yapma, bunu giyme. Çok renkli giymişsin, biraz sakin renkler giy.
O zaten o.
Çok açık giyinmişsin, çok açık giyinmişsin diyor ama ikinci date'inde aslında o kız o aynı etekle oraya gitmiş ve onu çok beğenmiş. Kıyafette hiçbir şekilde okey değilim. Ha, şunda varım.
Hı.
Şimdi neyde var olduğumu söylüyorum size.
Tamam.
O da biraz da benim annemden de gelen bir özellik olduğu için belirli kıyafetleri belirli yerlerde giyme vardır.
Hı hı.
Anladın mı? Yani nasıl ki AVM'ye geldiğinde üstünde bir bikini ve işte hafif iç gösteren bir elbise giymiyorsun.
Hı hı.
Ve işte ne bileyim sahile de gittiğinde altında kot pantolon işte hoodie ile inmiyorsun. Gece sahil keyfi yapmıyorsun. Bazı şeyleri bazı yerlerde giyme yeri vardır. Buna okeyim. Şuna da okeyim. Ben bir şey giydim ve karşımdaki taraf gideceğimiz yere bunun uygun olmadığını düşünüyor. Bana fikrini belirtebilir. Yani yine son lafı söyleyecek kişi benim burada. Ama orada fikrini belirtmesine ben çok okeyim.
Hı hı.
Bunda bu olmamış demesine de okeyim. Atıyorum bu şortunda bu üstün bence hiç güzel olmamış. Tamam, okey, süper.
Ya tabii o zaten başka bir yere ama sana katılmadığım yer şurası. Bir kısma katılıyorum da katılmadığım yer sadece şurası. Birinin gerçekten ciddi derecede bir açık tarzı varsa bu dediğine katılıyorum. Yani zaten abi belli. Yani görüyorsun sana uygun olmadığını farkındasın. Ama şunu da reddediyorsan orada çatışırız.
Abi ben bu şortu senden önce de giyiyordum dediği şort. Ben biraz daha uzun giy dediysem ve bunun üzerine de hayır abi ise ben burada çatışırım.
Ama <laughs>
Biz bugün kafes dövüşüne çıkacağız.
Çünkü hayır ya bu abi bu ya şimdi sert gireceğim vallahi sert. Gerek ben de şey yapmıyorum. Edit de böyle yapmak istemiyorum, atmak istemiyorum.
bence ama şeyi iyi açıkladı yani hani nerede ne giyeceği konusuyla
Hı.
%100
fikir belirtme noktası.
Hani mesela
haklısın canım.
Ben de
o şort biraz daha uzun olsun istiyorsun. Mesela neden? Bana bir senaryo çiz.
Çok basit, çok kısadır. Ama
çok fazla dikkat çektiği için mesela.
Ama o şortu zaten giyiyor daha önce o kız.
ben yokum ya hayatında.
Bu arada şöyle ben şunu da söyleyeyim. Mesela hayatında birisi yokken ki dikkat çekme isteğinle hayatında birisi varken ki diğer insanlara karşı dikkat çekme isteğin bence aynı olmamalı.
Sen hayat
Değildir zaten.
Abi bir kere çoğu kız hiçbir zaman dikkat çekmek için, erkeklerin dikkatini çekmek için bunu böyle laf olsun hu hu diye söylemiyorum.
O zaman dikkat çekmeyi açıklayayım o zaman.
Gerçekten öyle bir amaçla giyinmiyor.
Tamam. Ama bak dikkat çekmek ben o zaman daha doğrusunu söyleyeyim kelime olarak. Çok doğru olmadı. Beğenilmek diyeyim. Ya sen bir kıyafeti kendi kıyafetini tabii ki beğenerek giyiyorsun ama aynı zamanda karşı taraftan da bu beğenilme isteğin de var sonuçta.
ya da şöyle toplayayım. İsteğin yoksa bile beğenildiğini ya da dikkat çektiğini bilip çok önemsememe durumu var.
Ya
Hı.
biraz.
Bu daha toplu.
Tamam, evet.
Biraz.
Ve
Çünkü bizde olay şu abi. Ben gerçekten de bir ortama gideceksem değil de 3 en yakın kız arkadaşımla buluşup yemek yiyeceksem <clears throat> çok daha fazla süsleniyorum ve çok daha güzel. Biz gerçekten kızlar
doğru buna lafım yok.
Doğrudur buna
Evet.
kızlar için süsleniyor.
evet doğrudur.
Yani
Evet buna lafım yok.
Zaten
20 tane erkek gelsin farklı çeşitlerden dünyanın en güzel iltifatlarını etsin umurumda olmaz. Tanımadığım bir kız dibime yaklaşıp böyle kolyen çok güzelmiş nereden aldın?
Tamam, benim lafım yok.
Hani dünyanın en güzel insanı benim o anda. Dünyanın en harika insanı benim. Ya bunu kimse erkekler için yapmıyor abi.
Ama erkeklerin buna ne kadar ilgisi, alakası ya da dışarıdan dikkat çektiğini tamamıyla farkındasınız. Ve bu farkındalık birinin hayatında erkek arkadaşı varken ya olduktan sonra bu farkındalığa göre hareket edilmesi gerekiyor. Bu kadar dikkat çekme işi bu saatten sonra sorun olur.
tamam yine
Gerçekten sorun olur.
ya ama çok yani bunu nasıl diyeyim? Spesifik bir örnekle tartışması gereken bir konu bu. Burada kimse kıyafeti tartışmaz.
Bu noktada şuna da okey olacaksınız abi o zaman. <clears throat> İşte sevgilinizle yaz dönemi tanıştınız ve çok güzel, şimdi Twitter ağzıyla konuşacağım. İşte keten şortlarınız, keten gömlekleriniz var falan ve böyle bu
Hı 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 hı.
Doğru.
böyle kızlar arasında lobidir işte süper bir şey, erkeğe çok yakışır vesaire diye. Ve bayılıyor ve işte tanışmışsınız, sevgili olmuşsunuz ve bir sonraki yaz gelmiş ve size şunu söylüyor. Ben seni böyle beğendim. Demek ki başka kızlar da seni böyle beğenebilir. Ben senin bir daha keten şort gömlek giymeni istemiyorum benim yanımda.
Bu
Ya bu
Sadece benim yanımda giyebilirsin diyor.
Ben senin yanındayken.
Bahsettiğim örnek çok komik bir örnek bu arada. Hiç alakası olmayan bir örnek.
Abi aynı şey işte, onu anlatmaya
Bu
Sen açıklıkla beğenilmeyi bir tuttun
çalışıyorum.
arada kıyafetin
şu anda. Ben onu bir tutmuyorum.
Tamam ama az önce onu söylediniz ya,
bu arada
Hayır.
beğeniliyor diye.
bir kızın erkeğin kıyafetini dikkat çekme şekliyle bir erkeğin bir kızın dikkat çekmesi aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani
Yani burada şunu anlamıyorsunuz. Sizin derdiniz açıklıkla, açıklığın olayı ne?
Evet.
Başka erkekler de bunu görecek. Haklı mıyım?
Evet.
Okey mi?
Doğru.
Başka erkekler de bunu görecek ve bunu beğenecek ve bu beni rahatsız edecek.
Ama
ama bak
Mi?
başka erkekler benim kız arkadaşımın çok düsturlu bir kıyafetini de çok beğenebilir. Benim onunla bir derdim yok.
ben çok açıklıktayım bu arada.
Ben açıklıktayım.
Yani teşhircilik ne o değil.
Mevzu o. O yüzden keten gömlek şortla bu verilen örnek çok alakasız bir örnek.
Bizim bahsettiğimiz şey kıyafetin açık olması değil. Çok açık olması. Fazla açık olması. Bulunduğu konumda.
Çok açıklığı bana bir şimdi
Abi bak şimdi
Mesela çok açık.
tasvir edin.
bu arada ben bu açıklık konusunda benimle anlaşacağını %100 eminim.
Benim için çok
Benim öyle şeylerim yok, tiklerim yok çünkü. Yani şimdi sen
ben kendimden göstermek istedim.
bir...
<laughs>
<laughs> Abi bak, insanlar şunu unutuyorlar.
Ben,
Hareket halinde olduğunda o şortun çıkabileceğini ya da eteğin yükselebileceğini, şusunu busunu bilmem nesini unutuyorlar. Ya da sallıyorum, ben kız arkadaşımdan şunu beklerim. Çok insani bir harekettir bu arada. Eğildiğinde şunu yapmak gibi.
Tamam, evet.
Benim beklentilerim bu yönde. Şimdi şort kısalıysa ölçek mi vermem gerekiyor sana burada bilmiyorum ama şu değil abi. Yani bir sınır vardır ya.
Tamam, anladım.
O sınıra çok yaklaşılmaz o şortta.
ya bu arada hayır
O tat kaçırır. Demeye çalıştığım şey o.
Ama neredesin mesela, anladın mı?
bunu bak onu şey ya onu mesela İzmir
Abi şu an kamera karşısında kalkıp bunu mu gösteriyor?
Hayır hayır.
şuna söylüyorum. Görsen mesela Çeşme'de yani sahildesin.
Ha?
Mesela denizden çıkmışsınız. Şort giymiş mesela yemek yiyeceksin.
Yemek yiyeceksin.
Buna bir şey demezsin bence.
Yo.
Ha biz de oradayız. Ama mesela o kıyafetle mesela kafeye oturmaya gelse böyle çok fazla açık mesela rahatsız edici olur yani.
Orası başka.
Biz oradayız yani. Anlatabiliyor muyum çok daha?
Ben bir de şuradayım açıkça söyleyeyim.
Çok açık Yağmur.
Bak şunu demeye çalışıyorum. Şurada biz anlaşamadık. Şu bir yerde koptuk biz çünkü.
Biz hayatım.
Sen bu kişiyi hayatına aldıysan
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
ve sen hayatına aldığında da o kız oradayken buradayken o şortları giyiyorsa
Hı hı.
Hı hı.
sevgilisi olduğunu kabul ettiğin takdirde bunu da kabul etmiş olursun, nokta.
Tamam.
Benim dediğim şey bu. Ha, sen işte sevgilin zaten normal giyimdir. İşte çok açıktır, değildir, zarttır, zurttur ve kendine göre açık bir şey giymiştir ve saçma bir ortamdadır.
Hı hı.
Bunu rahatsızlığını dile getirsin. Bunu da okey.
Tamam aynı yerdeyiz o zaman yani.
Farklı olduğum...
Hayır işte onunla aynı yerde değil. O diyor ki o değişmeli diyor.
Ay değiliz değiliz. Ben değiştirebileceğimi söylüyorum.
Sevgilisi olduktan sonra değişsin diyor.
Ben de şunu söylüyorum. Ben o zaman şunu da söylerim. Bence burada değişmemeli. Öyleyse o zaman ilişki olmamalı diyorum ben.
Heh, aynen.
Ya onu ısrarla giymek istiyorsa orada ben o zaman şunu derim. Hani böyle olduğunu bilmiyordum ben. Hani bu denli giymesi gerektiğini çok açık bir yerde giyiniyorsan onu değiştirmekten ziyade ben değişmeyip kendine devam etmek istiyorum.
Ben bunların çok cümle olduğunu düşünüyorum orada.
Tamam.
Pratikte asla bunların yapılacağını düşünmüyorum.
Yo şu
Ama şöyle girebilirim bu konuya. Senin dediğin mantıkla biz bir insanın hiçbir özelliğini Bu benim hoşuma gitmiyor, biraz daha şöyle olabilir misin diye bir uyarı bile kız arkadaşımıza ya da erkek arkadaşımıza veremeyiz.
Hayır, tabii ki yapabilirsin. Çünkü bu
Ama o zaman onun benim tercihim değişip değişmemek muhabbetine kalıyor.
Hayır, son karar bende diyor yine.
Şimdi ben bunu doğru bulmuyorum işte. Demeye çalıştığım şey o.
Hayır, bu benim kıyafeti örnek vermemin sebebi şu. Kıyafet çok gözle görülür bir şey. Anladın mı?
Tamam.
Huy öyle bir şey değil. Sen kız arkadaşının X bir huyunu 3 ay sonra bir kavganızda fark edebilirsin ve bunun hakkında konuşabilirsin.
Hı hı.
Ama sen zaten o kıyafetleri, o tarzı, o işte görünüşü görerek alıyor. Yani bu şey demek gibi bir şey. Sevgili oldun, ikinci yıl bence burnun çok kötü, burnunu yaptır.
Ya Yağmur şimdi verdiğin örnekler abicim tamam da buradaki konu sen birincisi iki tarafta birbirine yalan söylememeli.
Bu bir görünüş abi çünkü.
Yani en başta tanışırken. Bu bir kere fix.
Tamam, yalan değil.
Ha, şimdi oradan sonra ben kız arkadaşımın benim hayatımda rahatsız olacağı köklü bir değişim olmayan her şeyi yapmaya okeyim ve herkes yapmalı.
Tamam.
Ben de tam olarak bunu beklerim. Senin hayatında benim isteklerim köklü değilse ben şunu demem abi. Tayt giyilmeyecek. Pardon. Yani o yüzden köklü olmadığı müddetçe bu şortu bir tık uzat demek ya da göğüs dekoltesini bir tık kapat demek bana bunu yapmamak gerçekten söylüyorum saygısızlık gibi geliyor.
<laughs>
O kadar söyleyeyim sana. Bu istekler
Bu arada ben şunu da söyleyeyim. Hani bu sonra söyleyeceğim.
ya bu istekler kız tarafından da tartılmalı bu arada.
Tamam, öyle yapalım. Kamerası söyleyeceğim.
Hani ne kadar boku çıkıyor, ne kadar, çünkü bunu şimdi çok adam gördük. Ya ruj sürdürmeyen adam tanıyorum.
Abi onlar ben konuşma dahilinde değil.
Saçma yani bu kadar ha.
O da değil.
O yüzden şimdi kızlar tarafından şu da anlaşılabiliyor bu arada. En çok hatta konu bu. Ben şimdi bunu yaparım, daha fazla istek gelir. Daha fazla talep gelir.
Orada biraz şey, bence kadın şey gibi hissediyor. Hani değiştiriliyorum. Hani bir kelimeyle belki yap.
Evet.
Ama aslında burada
Değiştiriliyorum değil. Orada olay ne biliyor musun? Abi beni böyle beğenmişsin ve biz böyle sevgili olmuşuz. Ve ben ikinci buluşmamızda o bluzu, o eteği giymişim.
sen öyle mi beğendin peki? Ha tamam.
Ve şu anda bana diyorsun ki bunu giyme.
Zerre katılmıyorum.
İstemiyorum.
Peki sen ama değil mi
İsteyebilirim.
İsteyemezsin.
Abi ben tanıştığım ilk gün rahatsız olduğum her şey için bu ilişkinin geleceğine karar veremem.
bu çok çok tam ikinizden birine hak vereceğim. Fazla cümle kuruyorsun sonra.
Ben yanındaki bir lavuktan da çok rahatsız olmuş olabilirim. O gün dile getiremem ama bunu. Gerçekten o herif tatsız bir adam da olabilir. 6 ay sonra kendisi de anlayacak olabilir. Ama ben bunu ikinci buluşmada, üçüncü buluşmada dile getiremem. Ve şunu diyemem.
Tamam, dile getirmeyeceksin zaten.
Tamam ha şunu diyemem ama. Abi ben böyle bir ortama girmek istemiyorum. İşte yanında bu çocuk varken ben bu kızla ilişki kurarsam sonra görüşmemesini isteyeceğim. İşte bu kıyafeti bir
Peki tamam
Ama bunu
tık kısa
şöyle ben şöyle özetleyelim mi?
baştan, bak bunu baştan yalandan konuşursun.
Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım.
konuşamazsın ikincisinde.
Evet, bir kızı çok beğeniyorsun ama sürekli senin rahatsız olduğun ölçüde giyinen bir kız. Ama gerçekten çok beğeniyorsun.
Sürekli mi? Ve çok mu rahatsız ediyor?
Sürekli. Ama öyle giyiniyor. Full öyle giyiniyor.
Abi çoksa Buluşmam.
Ha, başlamazsın değil mi o zaman?
Yok, devam etmem.
Değiştirmeyi düşünmezsin yani.
Ama işte benim kesinlikle düşünmem. Burada hep şuradayız biz. Ben daha minimal düşünüyorum zaten bu konuda. Benim demeye çalıştığım şey asla bir şey değiştirmek değil. Sadece bir şeyleri minimal ölçüde işte minimal ölçüde uzatmak, minimal ölçüde kapatmak. Tamamıyla demeye çalıştığım şey bu.